Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere açmış olduğum Barbie'nin mutfağındaki çıkan eşyaları tanıtacağım. Tabii bazıları bizimdi. Biz evdeki oyuncaklarımızdan koyduk. Mesela bu tost. Onun. Bu şekilde. Göster bakayım kardeşim.
Bakın böyle.
Şu an pişmekte. Bakın daha sonra çıkıyor zaten. Bura gördüğünüz gibi kaşıklar, bıçaklar var.
Bakın burada şey,
Daha sonra üste geçtiğimizde şuradaki tabaklar ve şuradaki soslar, şuradaki onlar şeyi, bunlar bizim evden. Düştü bir tane. Bu bizim evin. Aşağıya bir şey koymamıştık.
burada lavabo var.
Sonra daha sonra evet. Burada da tencereler var. Küçük tencereler. Tabi bunlardan daha büyük olanları. Mesela burada bu şekilde
İçini göstereyim size. Bakın çok geniş içi de.
Burada bir adet de tavamız var.
Üst kat.
Aha, açamadım.
Üst kat yine boş.
Boş.
O kadar eşyamız olmadığı için dolduramadım.
Tabii ki olacak. Allah izin verirse. Bir şey düştü orada. Şu bardak. Sen şöyle tanıt. Ben o düşen şeyleri alayım.
Bakın burada, hemen burada kahvaltılık olarak mısır gevreği var. Süt var.
O tabii bizden.
Arkadaşlar oyunda bile şey koymuşlar. Mavi kola koymuşlar. Bak,
Yani bu kadar da detay.
olmaz yani.
Burada milk var. Burada gördüğünüz gibi birkaç şeyler var.
Eşyalar var.
Bakın burada ben bunu göstermek istiyorum.
Çilekli pasta.
Çok şık bir ve buz.
Bardak.
Bu şekilde bakın.
Bakın burada.
Buraya bak, göster kardeşim. Buraya bunu koyuyoruz. Bunu da önce içine atıyoruz. Ama çok sığmıyor arkadaşlar. Bakın burada kalıyor böyle. Biz de şöyle yapıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu da yanına koyuyoruz. <laughs> Bu tarafta da bu şekilde bizim evimizde bulunan kekler falan koyduk. Üste baktığımızda
Evet, yine boş.
boş.
Arkadaşlar bakın bir detayı var. Çok güzel. Evet. Böyle yanıyor, gördünüz mü?
Işıklar yanıyor. Hatta fırını göstereyim ben size. Çek elini bakın.
Bakın.
Bu şekilde bastığımızda çekilelim.
Bakın.
Bu şekilde. Daha sonra bulaşık makinesine geçelim. Bak buraya bebeklerimizi koyduk tabi.
Burada bulaşık makinesi var. Evet, ve bu şekilde. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda da bu eşyalarla birlikte kardeşimle oyun oynayacağız Barbie'lerle. Yemek falan yapacağız. O videoyu da kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.